Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer MasterChef videosu değil, bu sefer Survivor videosu yapıyorum. Zaten bunun da haberini daha önce vermiştim size. Evet, Survivor 2025 başladı. All Star gönüllülere karşı. Ödül oyununu kırmızı takım kazandı, All Star. Tabii ki beklediğimiz bir şeydi tabii. Ama şunu da unutmamak gerekir ki gönüllüler de pes etmedi. Yani hani 3'te biter dediler. 3-1 mi 3-2 mi ne öyle bir şey bitti yani ödül oyunu. Ama dokunulmazlık oyunu 12'ye 3 bitti. Dünkü oyunda da 12'ye 4 bitti. Şimdi tabii konuşmak için daha erken ama elbette All Star gibi bir takımın yenilmesini bekleyemeyiz şu anda. Çünkü yıllarını vermiş insanlar, emek vermiş insanlar orada. Mavi takım yani gönüllüler takımı daha yeni yeni oraya alışacak, daha elleri alışacak, ortamı tanıyacaklar, oraya ayak uyduracaklar. Adapte süreçleri var. Ben o yüzden gönüllülerin birazcık zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yani evet, iki ayrı takım kurulmuş, bir tarafı çok güçlü görünüyor. Bu geçen seneye benziyor biraz fark ettiyseniz. Mavi takım ne kadar güçlüyse kırmızı takım bir o kadar güçlü de olsa bir yerde yaş olarak fazla yüksek oldukları için yorulma ihtimalleri, sakatlanma ihtimalleri fazla oluyordu. Bu sefer de All Star takımını kurmuşlar. Hem genç hem dinamik. Tabii sakatlıklar yine var. Ama bir tarafta da gönüllüler de bir takım var. Hiçbir şekilde Survivor'ı tatmamış. İlk defa geliyorlar. Ben o yüzden bu konuda adapte süreçlerini sağlamaları için birkaç gün ya da en azından bir iki hafta falan süre vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Evet, yani yenilmeleri gayet doğal. Ama ben gönüllü takımında birkaç kişinin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yani kendini göstermeye başladığını düşünüyorum. Tabi bu akşamki oyun var, yarınki oyun var. Hani bu günler ilerledikçe, oyunlar değiştikçe, onların da eli alıştıkça yavaş yavaş daha böyle nasıl anlatayım size? Daha böyle heyecanlı, daha böyle hani yerimize duramadığımız oyunlar izleyeceğiz diye düşünüyorum. Geçen seneki gibi olacağını düşünüyorum ama tabii ki burada biz seyircilerin de aman zaten kırmızı takım daha güçlü bırak ya falan demesi yerine mavi takıma biraz daha şans verip onları beklemek zorundayız. Sonuçta dediğim gibi bunlar daha ilk defa adaya ayak basıyorlar. İlk defa ada hayatını görüyorlar. Televizyonda seyrettikleri gibi olmadığını fark edecekler. Yani bu da dediğim gibi 1-2 hafta belki de 20 gün anca Alışma süreçleri olacak. O açıdan ve fark ediyorsanız yeni yeni insanlar geliyor. Yeni yeni yedekler geliyor. Tabii bunlar taze kan oluyor. Hem kırmızıya hem maviye yeni yeni takviyeler geliyor. Ben açık ve net olmam gerekirse dediğim gibi mavi takımın biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Zaten kırmızı takımda herkesin bir geçmişi var. Herkesin bir Survivor şeyi var, durumu var. İşte ben yarıştım, işte ilk ona girdim ya da benim böyle bir tecrübem var diyebilecek insanlar oradakiler. O açıdan ben biraz daha beklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Pazar yok, çarşamba akşamı 12'ye 3 bitti. Dün akşam 12'ye 4. Yani bakın yani tık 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 yukarı çıkıyor. Nasıl dediler işte dün 3'te bugün 4 yükseliyoruz falan filan diye. Öyle yani gönüllüleri destekliyorsanız biraz daha beklemeniz gerekiyor. All Star'ı destekliyorsanız bir sorun yok. Tabii ben All Star'da geçen seneden tanıdığım insanlar olduğu için özellikle Sema ablayı gördüm. Çünkü çok mutlu oldum. Geçen sene çünkü bazı şahsiyetler yüzünden erken bitmişti Survivor hayatı diyecekken dün akşam o şahsiyet geri geldi ve gönüllüler takımına katılmış. Bu iyi oldu. Şöyle iyi oldu. Aynı takımda olmaları geçen seneyi tetikleyebilirdi. Farklı takımda olmaları iyi oldu. Gerçi şahsiyet gene konuşup duruyor ama bilmiyorum yani parkurda görelim diyorum ben. Başka bir şey söylemiyorum. Parkurda eşleşirlerse eğer ben Sema ablanın onu yeneceğine inanıyorum. Çünkü geçen sene aynı takımda oldukları için böyle bir saçmalık yaşandı. Ben geçen sene de keşke farklı takımda olsalardı demiştim. Çünkü aralarında bir husumet oldu. Oyunlarda ortaya çıkıyordu. O açıdan bence şimdi farklı takımda olmaları iyi oldu. Demek ki All Star takımında yarışan veya daha önce yarışmış olan yarışmacılar da gönüllüler takımına girebiliyor. Böyle bir durumda taktik verebilir o kişi veya bambaşka bir daha önce Survivor tecrübesi olan ve gönüllülere katılan birisi olursa takviyeler yapabilir. İşte taktik verebilir. Şöyle yapalım, böyle yapalım, bakın bu böyleydi, şu şöyleydi falan diye taktik verebilir. Ona göre gönüllüler de yol alır diye düşünüyorum ben. Tabii daha çok insan gelecek, daha çok yedek var galiba. Öyle duydum. Ben şöyle söyleyeyim, Merve'de bir şey gördüm, hani bir kavga <laughs> ben hani yaparım, saçını başını yolarım tarzında bir kız gibi görünüyor, sert bir mizacı var ama tabii bu da törpülenir diye düşünüyorum. Oyunlar oynadıkça sonuçta yorulacak, kavgaya şeyi kalmayacak, takati kalmayacak. Onun için bence Kavga edip birbirinizi yiyeceğiniz yerde sevgili gönüllü takımı aranızda anlaşıp kendinizi alıştırsanız, dün Tuğba'nın dediği gibi çalışmaya başlasanız, atış, koşu neyse kendi aranızda çalışmaya başlasanız bence daha iyi olur. Göksu ve Tuğba şu anda potadalar, düellodalar. Tabii eğer bu akşam da gönüllüler yenilirse iki mavi takım üyesi olan kadın da girecektir potaya. Ben şahsi düşüncemi söyleyeyim. Ben açıkçası gönüllerin yeneceğini düşünmüyorum. Yani anlayacağınız ilk düello kadın düellosu dörtlü mavi takım grubu olacak diye düşünüyorum. Ama buradan kim gider derseniz en zayıf olan halka gider. Yani atışı kötü olan, koşuda yavaş olan, konsantresini ayarlayamayan kişi gider diye düşünüyorum. Eğer son iki mavi takım üyesi de girerse ben düellodan Dilşah'ın çıkacağını düşünüyorum. Çünkü Dilşah'ın hem hızı iyi hem atışı iyi. Dilşah rahatlıkla oradan çıkar diye düşünüyorum. Tuğba'nın atışı iyi. Tuğba biraz daha koşuya önem vermeli diye düşünüyorum. Göksu'nun da biraz daha koşuya önem vermesi lazım. Kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Kendi adalarında mutlaka şey yapmalılar, alıştırma yapmalılar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Yani ödül oyunu zaten belliydi. Kırmızı takımın alacağı. Dokunulmazlık oyunlarını konuşuyoruz. Yeni kanlar, yeni ondan sonra takviyeler geliyor. Sema abla ya sabır ya selamet dediği şahsiyetle karşı karşıya geliyor. Yani başka bir şey de yok ya. Ne diyeyim yani. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu akşam 3. dokunulmazlık oyunu oynanacak. Ondan sonra yepyeni videolarla tekrar karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın.